Ticaret Bakanı Mehmet Muş, gümrük muhafaza ekiplerinin çalışmalarıyla bu yılın ilk 9 ayında 8 milyar 857 milyon liranın üzerinde yakalamanın olduğunu söyledi. 14 milyar lira değerinde kamu zararının ortaya çıkarıldığını vurguladı.
2022 yılının ilk 9 ayında toplam 8 milyar 857 milyon Türk lirası değerinde yakalama gerçekleştirdik. Uyuşturucu, tütün ve tütün mamulleri, akaryakıt ve elektronik eşya başta olmak üzere bütün eşya türlerinde önemli mücadeleler sonucunda başarılı yakalamalar yaptık. Geçtiğimiz yıl kurduğumuz tütün özel ekibinin katkılarıyla yılın ilk 9 ayında 2 milyon 286 bin paket sigaraya, 62 milyon 149 bin adet makarona ve 42,7 ton tütüne el koymuş bulunuyoruz. Akaryakıt özel ekibimizin yoğun ve titiz çalışmaları sayesinde kurulduğu günden bu yana 14 milyar TL değerinde kamu zararını ortaya çıkardık ve düzenlenen toplam 39 milyar Türk lirası değerinde sahte faturayı tespit ettik.
İstanbul'da gerçekleşen muhafaza memurlarına yönelik ödül töreninde konuşan Bakan Muş, narkotik ekiplerinin operasyonlarına da değinerek bu yıl içinde ele geçirilen uyuşturucu miktarını paylaştı. Bakan Muş, son zamanların en yüksek miktarlı eroinin Esendere'de yakalandığına dikkat çekti.
Sahada mücadele eden ekiplerimizin operasyonel faaliyetlerini daha sistematik hale getirmek ve çok yönlü olarak geliştirmek amacıyla kurduğumuz narkokim ekiplerimiz önemli uyuşturucu madde yakalamalarına imza atıyor. 2022 yılından bu yana 12,1 ton uyuşturucu madde, 5,1 ton da uyuşturucu madde yapımında kullanılan ara kimyasal ele geçirilmiştir. Yılın başında Gürbulak Gümrük Kapımızda iki farklı operasyonda toplam 1 ton 640 kilogram sıvı metamfetaminin yakalanarak bugüne kadar yapılan en büyük miktarlı sıvı metamfetamin yakalaması gerçekleştirildi. Bugün burada toplantımıza vesile olan 2 ton 91 kilogramlık kaptagon yakalamalarımızla bugüne kadar kayıtlara geçen en yüksek miktarlı kaptagonu ele geçirmiş bulunuyoruz. Esendere Gümrük Kapımızda son zamanların en yüksek miktarlı 513 kilogram eroin yakalanmamız kapsamında 3 farklı ilde yürüttüğümüz operasyonlarla şüphelileri adli mercilere teslim ettik.
Konuşmanın ardından Bakan Muş tarafından muhafaza memurlarına ödülleri verildi.